Arkadaşlar merhaba. Fevzi şimdi sizin için düğme takma oyunu oynayacak. Bakalım, bunun adı korniş. Fevzi bu düğmeleri bu kornişlere takacak. Hani anneleriniz perdeleri takıyor ya, ondan işte. Bakalım Fevzi de hepsini takabilecek mi? Aferin Fevzi. Sen bayağı beceriklisin Fevzi bu işte.
Hı hı.
Zevkli mi onları takmak?
Evet.
Büyüyünce evimizdeki perdeleri de takabilir misin?
Evet.
Bana yardımcı olur musun? Hepsini bence aynı yere tak. Bakalım kaç tane düğme alıyormuş. Olur mu?
Önce bunları böyle götüreceğim oraya kadar.
Tamam, hadi götür bakalım.
Biraz daha.
Ben ona kadar sayayım mı? Ona kadar hepsini bitirebilecek misin acaba?
Evet.
Başlayayım mı?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır, daha bitmedi. Bir daha say.
Bir daha mı sayayım?
Hı hı.
Tamam, şimdi 10'dan geriye doğru sayayım. Tamam mı?
Tamam.
10. Biraz hızlı olman lazım ama. Süre gidiyor. 9, 8. Fevzi hareketlendi, hızlandı. 7. Fevzi çok hızlandı. 6, 5, 4. Fevzi yetiştiremeyecek misin acaba? Yetiştirebilir misin sence? 3, 2, 1, 0. Bir daha sayayım mı? Hadi geriye doğru sayıyorum. 10, 9. Bir tanesi firar etti Fevzi. Buraya düşmüş bir tanesi. 8, 7, 6. Evet. Sen bayağı Fevzi ya. Hepsini. Çok az kaldı. 5. Evet, süren de bitiyor. 4, 3, 2, 1 ve Fevzi hepsini bitirdi. Aferin sana Fevzi. Çok güzel oldular. Dök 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 dök. Ne yapacaksın şimdi onları?
Şimdi bunu böyle çevireceğim. Haksızlar gelecek.
Hot Wheels'larına sen parkur mu yapıyorsun?
Evet. Bu tek tek buraya gelecekler.
Heh.
Sonra tek tek buraya düşecekler. Sonra da gelecek. Buraya aşağı inecek. Sonra onlar kazanır.
Tamam. Bir sonraki oyunumuzda Fevzi'nin Hot Wheels yarışına bakacağız. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye. Bye bye.